Dedikten sonra şimdi konuşmamızı özetleyip topluyorum. Efsane başbakan döndü. 1, 2, Su geldi, teyemmüm bozuldu. 3, Usta varken çırağa itibar edilmez. 4, Siyonizmin taşeronu değiştireceğiz, Mimar Sinan'ı getireceğiz. Yeniden Selimiye'yi yapmak için. İşte özet budur. Bu aşkla, bu şevkle inanarak çalışacağız. Türkiye ve bütün insanlığı kurtaracağız. Sözlerimi kapatırken size iki tane olay, iki tane de hadis-i şerif söylemek suretiyle toplantımızın konuşmasını tamamlamış olacağım. İki tane olay nedir? Saadet Partisi çalışmalarına giderken Trabzon'da hemşerilerim, ayağınızı sürüklemeyeceksiniz. Severek, koşarak, su isteyen babanıza su götürüyormuş aşkıyla, şevkiyle çalışmalara koşacaksınız. Bugün buraya gelip bu muhteşem coşkuyu gösterdiğiniz gibi. Neden? Çünkü televizyonlarda gördüğünüz 4 yaşında bir çocuk hasta annesine bir lokma ekmek götürmek için Ramazan'da ekmek dağıtan kamyonun arkasından kilometrelerce buz içerisinde yalın ayak koşuyor. Biz o çocuğu kurtarmak için çalışıyoruz. Bunu düşünerek ben Saadet Partisi toplantısına gideceğim. 2. Afrika'ya resimlerde görüyorsunuz, Siyonizm bunları eziyor, kolları kalkmıyor açlıktan, kemikleri çıkmış. Bunlar da Allah'ın kulu, bunları kurtarmak için çalışıyoruz. Bu olaylar, bu görüntüler gözümüz önünde bulunacak, canla başla çalışacağız. Bunun yanında iki tane de hadis-i şerifi unutmayacağız. Nedir bu hadis-i şerifler? Bir tanesi bir Arabi geldi, ya Resulallah ben Müslüman olmak istiyorum, ne yapmam lazım dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki şey yapacaksın. Kelime-i şehadet getireceksin ve bana biat edeceksin. Nasıl getireceğim kelime-i şehadeti? Şöyle getireceksin dedi. Getirdi, sonunda cennete gitmeye hak kazandı, Müslüman oldu. Fakat cehenneme hiç gitmemesi için hayır işleyip şerlerden kaçınması lazım. Bunun için ne yapacağım dedi. Bana biat edeceksin.
Biat edip ne yapacağım ya Resulallah? Kelime-i şehadet getireceksin, oruç tutacaksın, hacca gideceksin, zekat vereceksin ve cihad edeceksin. 6 şey saydı. Bu bedevi insan, çoban insan bir an için düşün, dedi ki biz kalabalık bir kabileyiz. 3 tane devemiz var, sütü bize yetiyor. Ya Resulallah müsaade buyurun, biz zekat vermeyelim. 2, ben dünyanın en korkak adamıyım. Cihad edeceğim, hakkı hakim kılmak için çalışacağım diye söz verirsem, yarın korkaklığımdan dolayı bırakıp kaçarsam cezam ağır olur. Onun için cihad için de söz vermeyeyim dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o Arabiye ve bize ders olsun diye ne buyurdu? Peki ama cennete neyle gideceksin? Kelime-i şehadet getirmiş, sonunda cennete gidersin. Namaz kılmış, namazdan hesabını verirsin. Oruç tutmuş, oruçtan hesabını verirsin. Ve fakat cihattan sınıfta kalırsan sınıfı geçemezsin. Allah bizi yerin altına sürünen bir yılan olarak da yaratabilirdi. Öyle yaratmadı, eşrefi mahlukat olarak yarattı. Ona şükür borcumuz var. Şükür borcumuzu cihat ederek ödeyeceğiz. Onun için cihat vazifesini severek, koşarak, çok önemli bir vazife olduğunu bilerek yapacağız. Çalışmalarında bu sözlerim kulaklarınıza çınlasın. Diğer yandan